I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cowboy Reis Clint oynuyoruz. Picklerimiz güzel oldu. Tam videoya başlamadan önce de bir hapşurmuşum var ya. Ben çok garip hapşuruyorum ya. Niye bu kadar hapşuruyorum bilmiyorum. Yani millet bir kere hapşuruyor, böyle tatlı tatlı hapşuruyor. Ben hem yeri göğü inletiyorum hem de böyle tam dört kere hapşuruyorum ya. Vallahi dört kere hapşuruyorum ya. Oy oy. Şimdi e, slow atan amblemli bir Moskov'umuz var karşıda. Alev atışlı bir digi var. Belki buff denemesi deneyebilir. Buff bu arada, buff değil. E, bakalım ya. Bu maç benlik bir maç. Tam Clint'lik bir maç, taşıyabilirim. Taşıyamazsam zaten yazıklar olsun kardeşim bize ya. Hayabusa kesecek onu ya. Gölgesi gelecek ama devam etmedi, iyi bari. Çocuk. Okey, en azından bir kill çıkardılar ama hiçbir şekilde worth değil orası ya. Çok sattılar orayı bu arada, trollediler. Gerek yoktu buna. Ya zaten Gusion'la Akdeniz bir risk aslında. Yani gidip direkt W dibinden vurmalısın. Onlardan önce oraya yerleşip. Vurduğun takdirde alabiliyorsun ama onun dışında pek içlerine girip Akdeniz savaşı vermenin alemi yok. Gusion dört level'a kadar çünkü çok rahat düşürebilecek bir kahraman. Tavşancık. Bakalım buraya oynayacaklar mı üstüme daha fazla. Hop, son vuruşu da aldık. Item almam gerekiyor ama daha tam net karar veremedim. Karşıya şöyle bir güzelce bir bakmam lazım. Ölme lütfen orada bir yere. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar armor bot alayım diyorum. Bir tane. Peşine bitmeyen savaş kitleyelim. Gerçek hasarı vuralım yani bunlara. Fark ettiyseniz suikastçı amblem girdim. Çünkü bu maça nişancı amblem girersem çok sıkıntı. Yani fight'a gittiğim zaman daha fazla aktif oynamalıyım fight'larda. Daha uzun süre kalmalıyım. O yüzden kestiğimden can almam gerekiyor diye düşündüm. Şuraya bir destek atmaya çalışacağım. Çıkarsa bir iki kill bir şeyler çıkabilir oradan çünkü.
La oğlum. Neyse sıkıntı yok. Aynı anda düşünülmüş bir hareket. Şurada Digi var. Ya zaten burada doğu lane oldukları için pek lane'e gidesim gelmedi. Üste oynayayım diye düşündüm. Sen ne ara? Hadi lan bir tane bir tane bir tane. Hadi. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. <laughs> Abi son anda son anda. Okey, sıkıntı yok. Ölmedi herif ya, şanslı. Bu ara Digi ve Franco'ları banlıyorum. Çok kanser olmaya başladılar çünkü. Franco'lar artık ultilerinden yıldığım için banlıyorum. Digi'leri de yani boş hero ya. Her böyle kafasını esen Digi alıyor. Altın koridorunda doğu yapıyor ve lane'i kazanıyorlar. Hem altını dızlıyorlar, hem baskı kuruyorlar. Hem kill aldırıyor, hem de öldürttürmüyor yanındakini. O nedenle sıkıntı oluyor. Devamlı bomba atıyor mesela şuralara. Geliyor şuraya pusuyor. Görüş veriyor, sonra geliyor büyücüsü değerlendiriyor. O nedenle sıkıntı. Güzel ulti. Ultisine daha bir on on beş saniye falan kalmıştı Digi'nin. İyi değerlendirdiler. Onu bir görebilsem şey etsem vuracağım beynini ama çalı avantajı var işte. Oradan ultiyi alladı. Okey. Çocuk kritik mi kasıyor? Yo, ambleminden dolayı. Oynamayacağız mı? Oynayabiliriz Turtle'a. Aha. Bas oğlum ultiyi. Ama digileri geldi. Okay. Buraya oynayabilirler. Çok riskli. Ama oynamadılar, güzel. Kulemin canı az olduğu için tehdit altındayım şu an. Yani Moskov'un şuursuzca üstüme koştuğunu görürsem kule altı muhtemelen arkası gelecek demek oluyor. Şimdi bize bir tane <clears throat> şöyle bir çelik ayaklar sarar artık.
Erken almayı sevmiyorum ben pek o item'ı. Armor botu alıyorum. Stackleniyor falan, güzel oluyor. Bu arada bu çocuk buradan ne yapıyor? Gelirsem kulemi açacak. Normalde agresif yapmam lazım üstüne. Ama Digi devamlı buralara yakın olduğu için sürekli buralarda görüyorum onu. Yapamıyorum agresif üstüne. Yoksa üç dört vuruşa indireceğim aşağı onu. Hızlı kahramanları var yani. Valentina, Hayabusa ve Digi. Çabuk gelirler, çabuk değerlendirirler. Hiç görüşleri yok. Muhtemelen geldiler buraya, evet. Gelmemişler. Ama Hayabusa gelmiş olabilir. Digi gelmiş. Okey. Sabırlı oynayacağız. Şu an bir vs iki atabilecek güçte değiliz çünkü. Bak gördün Hayabusa'yı. Yavaştan geri gel. No no no, gerek yok, gerek yok. Ya arkadaş uçtu adam ya. Skill'leri bekletiyorum. Alamadık onu, gider ayak. Mid'i açabilseydik çok güzel olacaktı ya. Açamadık. Mid çok önemli. Ama geriden geriden hallederiz ya her türlü. Clint'in olayı zaten range'i. <clears throat> Her skill sonrası vurduğumuz düz vuruş bayağı güdümlü vuracağı için oyunu bayağı bir uzatabilirim. Zaten late de muhtemelen çoğusuna iki üç falan vururum. Gerekli itemları çıktığımızda. Sadece şu an Moskov öne geçti benden. Çok rahat farm payı buldu çünkü kendine. Fazla rahat kasıldı. Geldim paşam. Güzel. Nice. Abi sapık gibi adam kule atıyor. Gözünü seveyim, şu altı oynayalım artık ya. Adam Digi sayesinde hayvan gibi farmladı ya.
Güzel. Koordine yok hiç takımda. Yani alt kuleyi açmamız gerekiyor artık. Bolca kill aldık. Boşa yani. Adam bak burayı yarıyor geçiyor. Tutamıyorum adamı. Kulem yok, bir şeyim yok. Nice. Hasarımız bayağı bir çıkmaya başladı. Yani böyle C C'leri falan değerlendirdik mi? Hatayı değerlendirdik mi? Yeter, kafi. Oynanır, oynanır. Sıkıntı yok. Bence oynayın. O ne yaptı lan, yumurtaya bak. Battal Gazi mi sandın kardeşim sen kendini? Yalnız biri şuraya gitmesi lazım. Aynen. Ben gidersem Lord'a az vururlar. Hayabusa arkada bir yerde bu arada şu an. Tek gidersem ölürüm. Ama bir görüş lazım bu çocuğa. Güzel. Helal. Çok iyi.
Battle spell ult is not ready.
Midi açmamız lazım baboşlar. O midi açılmalı artık. Yeter. <laughs> Ayakta durduğu süre yeter ona. Bakalım Hayabusa nereden atlayacak? Çok kaşınıyor ha. Bak çalıyı bombalıyor. Tırtıl. Bombaladı orayı. Giren ölecek oraya he. Şu Minis çok kanser bir hero ya. Baksana adama bir fiski ulti attı. Yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Niye? Dash skill'i attırmıyor abi kahraman. <laughs> Ulti bir atıyorsun. Tamam. Bitti. Hayaller iptal. Helal. Nice.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Şimdi bir tane ee, zırh delme almam gerekiyor. Lazım şu an. Gideyim aşağıdan birazcık farm atayım. Hayabusa gelir mi bilmiyorum. Gelirse de artık yapacak bir şey yok.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Toplanıyorlar. Etrafımızı sararlarsa iyi olmaz. <clears throat> Aslında oynanır buralara ama. Oy, tek yedin lan. Dolduruyor abi. Öf. Ah be, duvardan. Allah seni kahretmesin yumurta, bir dur be. <laughs> Nasıl bir yumurtasın abi sen? Aa, bur geliyor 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 ana. Her yeri yumurtalamış ya. Şunu satayım artık. Vakit geldi. Lolita'nın yeri güzel. Ultisini de vermedi Valentine'ye. Valentine Rosa. Bye bye. Şimdi kankiler bir tane kemer alalım. Slowluyorsun. Slow man. What up the bitch? Farmımız iyi. Oy oy oy. Moskova bak. Şey almış. Has'ın pençelerinden almış. Ben diyor ölmeyeceğim diyor. Şurada bir digi var. Ya da oradan şey attı oraya. Yumurta attı.
Ah lan dayı. Şu ligi Allah aşkına keselim ya. Oğlum çok da vuruyor ha. Lucy Pevensey.
Killing spree.
<laughs> Ocak söndüren vuruşlar kardeşim bunlar.
Has been slain. Team destroyed. Ally has been legendary.
Pataküte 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 pataküte. Woo, yırt. Nice. Bu maç da böyle biter. Güzel. Böyle temiz winner oldu mu? Ne kadar güzel oluyor. Bak işte her gün böyle olsa ne olur yani. Çıtırından on altı iki yedi. M V P'mizi almışız. on bir nokta dokuz. Hemen hasar tablomuza bakalım. Is the chapter. yüzde otuz hasarımızı da atmışız. Gerçekten güzel bir maçtı. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.